Şimdi geçen seneki Beşiktaş yok. Bir kere onu Lugano muhtemelen bilmiyor.
<laughs> Evet.
Fazla yakın takip etmemişler muhtemelen.
Onu da hatırlatayım. Konferans Ligi'nde geçen yıl grup aşamasında Beşiktaş'la karşı karşıya gelmişlerdi. Orada ilk maçı Lugano üç iki kazandı. Diğer maçta grubun son maçıydı. Orada Beşiktaş'ın iki sıfırlık bir üstünlüğü vardı ama Beşiktaş'ın o zaman kadrosuyla şu an o kadar büyük bir fark var ki.
Bak şöyle bir sosyal medya paylaşımı yapmışlar.
Hı hı.
on ay önce şu oldu. Beşiktaş'a karşı on dakikada üç gol attık.
Yapmayın böyle şeyler.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi be, be, bir kere e, ben yani iyi oluyor yapsınlar da hani Beşiktaş'ta oyunculara bu gösterilir muhtemelen, tamam mı?
Evet.
Rafa Silva, Immobile falan gör.
Bu da oyuncuyu bir anda böyle gazlamaz mı?
Ya etmez mi canım? Hem de nasıl gazlar yani.
<laughs>
Ondan sonra İstanbul'daki maçta mesela ben olsam stat e, dev ekranlarından bunu gösterir. Paylaşımı e, hoparlörden de anons ederim.
Dur sen de o kadar da abartmayalım.
Ama bak şimdi Beşiktaş'a bu lazım.
<laughs>
Yani bunu kavga gürültü için söylemiyorum. Hı hı. Beşiktaş'ın motiv ta, takımı bunlar motive eder. Beşiktaş geçen seneki Beşiktaş değil ki. Antrenör değişti, oyuncular değişti. Müthiş başladı sezona. E tamam. E, Lugano bunu muhtemelen unuttu.
Hı hı.
Hatırlatmak lazım.
Evet.
O yüzden de e, ben Beşiktaş'ın net bir galibiyet olur olmaz bilmiyorum. Ama maçta olacağı, kopmayacağı, geri düşse de devam edeceği bir karşılaşma olacak. Çünkü Beşiktaş bize bunu gösterdi bu sezon. Öyle bir
Ki en yakın örneği son oynanan Antalyaspor mücadelesi.
doğru. Hiç durmuyorlar. Sürekli basıyorlar. Her yere koşuyorlar. Bunda Gedson'un geri dönüşünü de bence umarım devam devamlılığı olur. Geri dönüşünün de bir e, etkisi var. Beşiktaş hırsıyla, presiyle, alan daraltmasıyla, oyuncuların zaman zaman o yakınlaşması, yani saha içinde o üçgenlerin kurulmasıyla farklı bir profil çiziyor ve çizmeye doğru gidiyor. Ha.
Bir de o takım içerisinde böyle bir e, iyi bir performans gelince e, oyuncuların performansı da bireysel olarak yükseliyor.
Doğru.
Ki Gedson'u saydım, bence Rashica e, bu en önemli isimlerden biri.
Olur. Doğru. Hı hı.
Svensson'u da sayabiliriz belki.
Svensson. Sen Svensson'u sürekli tekrarlıyorsun çünkü hiç düşünülmeyen bir oyuncuydu Svensson.
Bilmiyorum. <laughs> Evet.
Çok doğru söylüyorsun. Yani sağ bek acil değil gibi hı hı. bakılıyor şu anda. İlk sola daha yakın bakıyor Beşiktaş sol bek transferine. O yüzden Beşiktaş'ta bir şeyler değişiyor. Oynama durumunun artması lazım. Maç yapma prensibi artacak. Maç yaptıkça herkes birbirine alışacak. Lugano Beşiktaş'a göre çok daha geride ama daha hazır bir takım. Daha çok maç oynadığı için.
Evet.
Ama Beşiktaş bence turun anahtarını alacaktır. Mesela dün geceki Galatasaray gibi olmaz diye düşünüyorum. Yani şu anlamda savunmada bu kadar gedikler vereceğini düşünmüyorum. Çünkü niye? Beşiktaş'ın savunmasında problem var, evet. Beşiktaş'a takviye lazım. Ama bunu daha dengeli götürüyor Beşiktaş. Mesela Samsun deplasmanı. Daha, daha fazla kapanan, daha fazla önlem alan bir Beşiktaş vardı. Yıldızlarıyla skoru buldu.
Ben bu akşam da öyle bir karşılaşma, daha dengeli bir takım, net hücum olarak saldırmayacak bir Beşiktaş bekliyorum. Burada bir gol, iki gol, ondan sonra turun kapısını açacak bir skor alınırsa İstanbul'da çok daha keyifli olur iş.
Peki bakalım mı muhtemel on bire?
Hadi bakalım.
E, muhabir arkadaşlarımızın hazırladığı muhtemel on biri rica edelim. E, bakalım bu akşam Beşiktaş hangi kadroyla sahada olabilir, ekranlarınızda da gelecek şimdi. Ben de radyodan dinleyen dinleyicilerimiz için aktarmış olayım. Mert kalede beklenen isim olacak bu akşam. Stoper ikilisinde Omar Colley ve Gabriel Paulista'yı görebiliriz. E, sol bekte Masuaku, sağ bekte Svensson, orta sahada Gedson Fernandes, El Musrati ikilisi önlerinde Rafa Silva, sol açıkta Semih, sağ açıkta Rashica ve ileri uçta da Ciro Immobile bekleniyor değerli izleyenler. E, Amartey ve e, Chamberlain'in bu mücadelede olmadığını hatırlatmış olalım. Kadro dışı e, isimler. İsviçre'ye götürülmeyenler de Bahtiyar, Muleka, Abubakar, e, bunlar da forma giyemeyecek. E, Muleka'nın transferinin an meselesi olması e, tabii e, buradaki en önemli faktör. El Kalut takımıyla e, anlaşmak üzere kendisi.
Evet. Burada var, evet.
Savunmada sorunlar var dedin. Evet var.
Yani burada transfer lazım. Colley sizin birinci stoperiniz değil. Maçlarda da hatalar yapıyor. Paulista'nın yanına biri lazım.
Paulista'da bir liderlik e, görüyor musun?
Var, var, evet var.
Değil mi?
Yani beklediğimizden daha iyi başladığını söylemek lazım. Hani yanına yeni bir transfer gelmeden Paulista'nın kıymeti anlaşılmazdı. Ama gördük ki oyuncu o evreyi çabuk geçmiş. Bunda teknik heyet, yönetim, sportif bölüm kimin katkısı varsa tebrik edelim.
Hı hı.
Ee, bir kere şunu da söylemeden geçemeyelim. Lugano hücumcu bir takım. İyi çıkıyorlar. Fenerbahçe'ye karşı skor buldukları, gol buldukları unutulmasın. Beşiktaş savunmasının yapacağı hatalarda cezayı kesme konusunda problem yaşamazlar. O yüzden burada savunmaya biraz dikkat etmek lazım. Ama geneline baktığımızda Beşiktaş en azından bir on bir oturtmuş durumda.
Evet.
Yeni bir teknik adam, yeni bir kadro yapısı. Ama görüyoruz ki hani aklımızda Beşiktaş'ın on biri belli artık. Bir sakatlık, bir problem olmadıkça. Buraya Ndour belki dahil olur sonradan.
Hı hı.
Yeni transferlerle beraber dahil olabilirler ama Beşiktaş'ın on biri net bir şekilde ortada, kulübede problem var.
Yine bir izleyicimiz hatırlatıyor. Az önce geçen yılın e, skorlarını söylemiştik Lugano Beşiktaş mücadelesine dair. O üç ikilik kaybedilen mücadelede ki Beşiktaş iki sıfır öndeyken üç iki bu mücadeleyi kaybetmişti.
Evet.
Orada da maç sonu Şenol Güneş'in bir istifası vardı.
Ya Beşiktaş'ın geçen seneyi konuşmak bu seneye etki etmez. Yani problemler tespit edilir ama çok ekstra garip bir sezonuydu Beşiktaş'ın.
Evet.
Hani net o problemdi bu problemdi deyip bu seneye değerlendirme alamazsınız. Çünkü transferler olmadı, takım yapısı bozuldu, taraftarla uyum kayboldu, yeni yönetim falan. Geçen seneyi bence hani E, unutulmasın Beşiktaş bu hale de bir takımın düşebileceğini, koskoca Beşiktaş'ın.
Tabii.
Ama diğer tarafta da bu sezon beyaz sayfa açmış bir takım var.
Peki bu sezon adına Beşiktaş'ın en beğenilen bölgesi hücum bölgesi gibi gözüküyor.
Hücum tabii.
Çünkü hiç durmuyorlar, sürekli bir e, atak pozisyonundalar.
Evet.
E, bugün de yine o alışık olduğumuz e, dörtlü aslında hücum hattında e, bizimle olacak. E, sen e, nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle kanat oyuncularının eksik yönleri var mı? Nasıl bir yorumda bulunursun?
Şimdi Rashica çalışkan bir oyuncu. E, Semih çalışkan bir oyuncu, bir de üstüne golcü bir oyuncu. Mesela son hafta pozisyonu devam ettirmesi, yıkılmaması, takipçiliği golü de getirdi. Bunlar Semih adına artı ve kendisini o bölgede e, devamlılığını kurması açısından da e, iyi durumlara gidiyor Semih. E, Rashica zaten geçen seneyi gene söyleyelim, bir kenara ayıralım. Kaldığı yerden devam ediyor. Yani Beşiktaş'a geldiği günkü performansına dönmeye yakın. Immobile müthiş bir golcü. Tek vuruşlarıyla zaten skoru değiştiriyor. Rafa Silva'ya da diyecek bir şeyim yok. Rafa Silva giderkenki fotoğraflarda dizlerinde e, bantlar vardı.
Evet, bant vardı.
Umarım o e, yaşadığı hani kırmızı kart pozisyonuyla ilgili bir problem değildir. Hani farklı bir e, durumdur. Umarım öyle bir sorun yaşamıyor.
Gedson Musrati ikilisine ne diyorsun?
Tuttu gibi değil mi?
Evet, bir de Musrati hani o sezon tam biterken o mücadelede attığı gol, e, Ziraat Türkiye, evet o böyle yazı bence iyi geçirmesini sağlayan ve takımı da tabii kupa kazandıran bir goldü bence.
Hı hı. Nefes aldırdı onu. Geçirdi. Musrati, e, ya biz neyi eleştiriyoruz ve oyuncu da üstünde baskı görüyor? Maliyet. Musrati bu kadar maliyetli bir oyuncu olmazdı belki. Beşiktaş başka bir sezon alsa, bu sezonun devre arasında gitse Musrati'ye bu kadar maliyet değil. Oyuncu da bu maliyetin altında biraz ezildi. E, kötü takıma geliyorsunuz. Kötü giden Beşiktaş'ı tek başınıza değiştiremezsiniz. Bunlar da oyuncu için problem. Ama Musrati'yi farkındaysan geçen sezon kurtar takımı Musrati diye bakılan oyuncu bu sezon standart oyunun bir parçası.
Evet.
O düzenin net bir halkası olarak gözüküyor. Bence şimdi yavaş yavaş gelmesi gereken noktaya geliyor. E, Gedson da burada açık kapatmada şimdilik bayağı faydalı.
Peki son olarak şöyle Giovanni Van Bronckhorst'un dünkü basın toplantısından söylediği sözlere bakıyorum. E, Aboubakar'ın götürülmemesiyle ilgili başka bir meydan okuma olabilir onun için, artık yeni bir sayfa açılması gerektiğini söylüyor kendisi.
Hı hı.
Hedefimiz oldukça basit, gruplara kalmak istiyoruz. E, rakibimizi iyi, iyi analiz ettik. Ben kimleri kullanacağımı her zaman rakibe göre belirlerim dedi ki olması gereken de budur diye düşünüyorum. E, bir de Rashica'nın söylediklerine bakalım. Geçen seneden bu yana çok, değil, çok şey değişti. Sezona iyi başladık ve maça hazırız, kazanmaya geldik diyor.